Şu an Endonezya'dayım ve burası hakkında öğrendiğim çok ilginç bilgiler var. 700 farklı dil konuşuluyor. Bir diğer konu ise burada dünyanın en kısa boylu insanları yaşıyormuş. Şu an Endonezya'dayım ve burası hakkında öğrendiğim çok ilginç bilgiler var. Bunlardan ilki buranın Cumhurbaşkanı olan Prabowo ile ilgili. İsmini tam olarak doğru söyleyebildim mi bilmiyorum ama yani eski bir özel kuvvetler komutanı, denilene göre çok güçlü bir lidermiş. Lider hala da öyle. Yani kağıt üstünde çok demokratik bir ülke ama sanırım otokrasiye doğru kayıyor. Yani insanlar önceden çok memnunmuş, şu an memnun değiller gibi. Öyle söylüyorlar. Yavaş yavaş daha kötüye gidiyor endişesiyle daha çok korkmaya başlamışlar. Çünkü demokrasi iken şu an otokrasiye doğru kayıyor. Yani otokrasiden sonra zaten diktatörlük var. Bundan dolayı insanların bir endişesi var. Hatta çoğu şey bizim ülkenin cumhurbaşkanını biliyor. <laughs> Onunla ilgili de yorum yaptılar. Herkes tanıyor burada nedense. Aslında buradakilerin hepsi şeyi biliyor, Türkiye'yi biliyor. Galiba oradan tanıyorlar Cumhurbaşkanını. Seviyorlar da Türkiye'yi. Türkiye ile ilgili birkaç şey biliyorlar. Yani hepsi hemen hemen Türkiye ile ilgili birkaç şey biliyor. Bir diğer konu ise burada dünyanın en kısa boylu insanları yaşıyormuş. Yani denilene göre ortalama 1.58-1.60 ama bence öyle değil. Yani gördüklerimin onda 9'u hemen hemen 1.50 idi boyları. Yani dünyanın en kısa boylu insanları burada yaşıyor. Ve burada tam 17.400 tane ada var. Yani hepsini bir gün gezmeye çalışsanız bile, hepsine bir gün ayırsanız yine tam olarak 48 yılınızı falan alır. Yani gezemezsiniz. Burada doğal yeşillikler aşırı fazla. Örneğin bulunduğum park çok güzel, her yer yemyeşil. Hatta şurada Endonezya'nın anıtı olan, simgesi olan şey var. Bir anıt var. Ona rağmen fazla insan yok burada. Şu ana kadar 2-3 kişiyle karşılaştım. Onlar da zaten çalışandı. Onun dışında burada tam olarak 700 farklı dil konuşuluyor. Burada tam olarak 700 farklı dil konuşuluyor. Ve yani çok fazla etnik köken var. Çok fazla ırk var.